İyi çalışmalar, kolay gelsin. İyi çalışmalar. Öncelikle bir pazar günü Sayın Valim, bütün teknik arkadaşlar, mühendis arkadaşlarımız, işçimizle buradayız. Niye buradayız? Bir derdimiz var. Çünkü büyüyen şehirlerde en temel şey konut ihtiyacı. Arz talebi karşılamamız, daha fazla konut üretmemiz lazım. Bir taraftan Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük konut hamlesini Eylül ayında Cumhurbaşkanımız açıklayacak. Bir taraftan TOKİ üzerinden çalışılıyor. Dün Murat Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız buradaydı. Yeni müjdeleri verdi. Ama bir taraftan da her şeyi devletten beklemeden yeni modeller üretmemiz lazım. Bugün Gazi Konut dediğimiz model bu yeni çeşitlendirme modeli. Doğru model, doğru finansal modelle çok hızlı bir şekilde halkımızı evine kavuşturmak istiyoruz. Bir işçimizin, asgari ücretli bir işçimizin kira öder gibi ev sahibi olacağı modelleri artırmamız gerekiyor. İşte o yüzden bunun için buradayız. Daha fazla ne yapabiliriz, nasıl çalışabiliriz, TOKİ ile ortak nasıl üretebiliriz, finansal modelini nasıl yıllara yayarak yine söylediğim gibi bir işçinin ödeyebileceği hale nasıl dönüştürebiliriz, bunu yapmaya çalışıyoruz. Bütün derdimiz bu. Başka bir modelimizde diyoruz ki elimizde arsa var. Bu arsayı hemen size ruhsatını da alarak, çünkü ruhsat alma dediğiniz aylar sürüyor. Ruhsatını da direkt vererek, yalnız tek şartımız 3 yıl içinde bu arsayı bitirmenizi, eve dönüştürmenizi istiyoruz. Burada polislerimiz için, öğretmenlerimiz için, işte mali müşavirlerimiz için, bütün sektör temsilcilerimiz için büyük bir talebe dönüşmüş durumda. Arsalarımızı onlara veriyoruz. Kooperatif grup geliyorlar. Kooperatif grup geldikleri zaman ihaleye çıkıyoruz. O şartlara uygun hemen arsayı onlara teslim ediyoruz. Tek şartımız 3 yıl içinde evi bitirmek. Konut meselesi bu memleketin en önemli meselesi. Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bütün ekibimizle de bu sorunu daha güçlü çözecek model içinde halkımızın emrinde ve hizmetinde olmaya devam edeceğiz.
Gaziantep'te Toplu Konut İdaresi toplamda 20 yılda 21 bin konut yaptı. Şu an inşaatı devam eden 5 bin konut var. Dün Sayın Bakanımız geldiğinde Cuma günü Murat Kurum Bakanımız 15 bin ilave konut yapılacağını müjdeledi. Bu şu anlama geliyor. 20 yılda 21 bin konut yapıldı. Devam eden 5 bin ve yeni yapılacak 15 binle birlikte aslında 20 yılda yapılacak konut 2-3 yılda yapılmış olacak.
Büyükşehir Belediye'mizdeki arkada görülen konutlar onlardan 14 bin ilave konut yapıyor. Hedef kitle kim? Hedef kitle dar gelirler, orta gelirler. Yani piyasa şartlarında konut alamayacaklara Büyükşehir Belediye'mizin farklı modelleriyle, TOKİ'nin farklı modelleriyle konut alma imkanı sağlayacak. Ben başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Çevre Şehircilik Bakanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibine teşekkür ediyorum. Gaziantep'in konut sorununu çözmeden hiçbir sorunu çözemeyiz. Ama görülüyor ki konutta da bugünümüz dünden daha iyi, yarınımız da bugünden daha iyi olacak.
Var mı acaba ya? Şuradan ses geliyor ama.